Selamünaleyküm değerli izleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. PKK, HDP'li çetelerin Kobani bahanesiyle Doğu ve Güneydoğu'nun birçok ilinde eş zamanlı olarak Müslümanlara yönelik başlattığı saldırılar hızla devam ediyor. PKK'lı çeteler Van'da Mustazaflar Cemiyeti'nin de etkinliklerine katılan 65 yaşındaki Muhammed Latif Şener'i şehit etti.
PKK ve HDP'li çetelerin Kobani bahanesiyle Doğu ve Güneydoğu'nun birçok ilinde Müslümanlara yönelik başlattığı saldırılar devam ediyor. Van'da Mustazaflar Cemiyeti'nin de etkinliklerine katılan 65 yaşındaki Muhammed Latif Şener şehit edildi. Edinilen bilgilere göre dün saat 19 sıralarında Van Merkez Tuşba ilçesi İskele Caddesi Akaylar Petrol mevkiinde bulunan evine giden 65 yaşındaki Muhammed Latif Şener, arkasından kendisine yanaşan ve PKK'lı oldukları ifade edilen kişiler tarafından katledildi. Konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan Şener'in yakınları Muhammed Latif'in İslami hassasiyetinden dolayı katledildiğini söyledi. Sürekli onlarla tartışırdı. Rahmetlinin damadının da İslam için şehit olmuş olması PKK ve HDP'li çeteleri çok rahatsız ediyordu. Bundan dolayı kendisini de sürekli olarak tehdit ediyorlardı. Ancak bu kadar alçalacakları, 65 yaşındaki bir pirifaniyi arkadan yanaşarak kalleşçe katledeceklerini hiç düşünememiştik. Bu arada PKK'lı çeteler tarafından katledilen Muhammed Latif Şener'in cenazesi Van 100. Yıl Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde yapılan otopsi sonrası ailesi tarafından teslim alınarak Van Belediyesi İskele Mezarlığı'nda toprağa verildi. Gözyaşları arasında toprağa verilen Şener'in cenaze törenine birçok sivil toplum örgütü, yakınları ve sevenleri katıldı.
Değerli izleyenler, şehit edilen Muhammed Latif Şener'in oğlu Müslim Şener telefon attığımızda. Sayın Şener, bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah sizlere sabrı cemil nasip etsin ve şehidin şehadetini de bir kez daha tebrik ediyorum. Buyurun efendim.
Allah razı olsun.
Öncelikle bu olayın nasıl gerçekleştiğini bir kez daha anlatabilir misiniz?
Buyurun. Sonra olay babam işten dönünce esnaftır. Bir patika yol var, kısa yoldur eve gelmek için. Biraz daha namaza yetişmek için, akşam namazına yetişmek için kısa kesiyor yolunu ve orada daha önceden belirlenmiş pusu kurulmuş yakın mesafede yani 1,5 metreye yakın ensesine kurşun isabet etmesi sonucu vefat ediyor baba.
Peki Sayın Şener, babanızın yaşantısından bize biraz bahseder misiniz? Neden hedef olunmuş olabilir? Hangi faaliyetlerinden ötürü bu zalimlerin tepkisini çekmiş olabilir? Biraz bahseder misiniz? Buyurun efendim.
Babam sadece İslam'ı sevdiği için, İslam'ın ahlakını, güzelliğini, manevi boyutunu gençlere, insanlara, oradaki insanlara, kendi çevrendeki esnaflara, komşulara devamlı bunları konuşuyordu, söylüyordu. Bundan dolayı babamın sadece suçu Müslüman olmaktı.
Sayın Şener, hiç şüphesiz ki Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz ve hiç şüphesiz Allah'a dönüşlerin en güzeli de şehadetle olanıdır.
Amin.
Dolayısıyla bir kez daha tebrik ediyorum. Sizi de bu acılı halinizle fazla yormak istemem.
Allah razı olsun.
Ancak son olarak söylemek istediğiniz varsa bir iki cümleyle mesajınızı alabiliriz.
Mesajım sadece Rabbim zalimlere fırsat vermesin. Döktükleri kanda inşallah boğulacaklardır.
İnşallah efendim, inşallah.
Peki, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Bir kez daha başınız sağ olsun. Allah sabır versin efendim. Evet değerli izleyenler, Muhammed Latif Şener kendisi yaşlı bir insandı ve oğlunun da aktardığı üzere İslami faaliyetlerinin dışında dikkat çekici herhangi bir şeyi yoktu. Kendisi İslam'ı anlatan, çevresine İslam'ı anlatan bir insandı. Dolayısıyla İslami kimliğinden ötürü yine hedef alındı. Dolayısıyla böylece Müslümanlar bir şehit daha vermiş oldular. Değerli izleyenler, şimdi de telefon attığımızda Hür Dava Partisi Van İl Başkanı Rasim Saygın var. Sayın Saygın, beni duyuyor musunuz? Rasim Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Size de bir kez daha başsağlığında bulunmak istiyorum. Şehidimizin şehadetini de tebrik ediyorum. Allah sabırlar nasip etsin.
Amin.
Öncelikle bu olayla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bizler de öncelikle şehidimizin şehadetini tebrik ediyoruz. Ailesine ve dava arkadaşlarına sabrı cemiller niyaz ediyoruz. Şehidimiz hakikaten çevresinde ve aile çevresinde tanınan, sevilen, İslami kişiliği ve kimliğiyle ön plana çıkmış olan bir amcamızdı. Kendisi her ne kadar bizim parti üyemiz olmasa da kendisinin bizi sevdiği, bizim de kendisini sevdiğimiz, devamlı görüştüğümüz çok değerli bir amcamızdı. İslami faaliyetleriyle ön plana çıkan bir amcamızdı. Çevresi, dükkanın bulunduğu mahal özellikle Yapmış olduğu çalışmalar o mahalde dikkat çekmiş olacak ki bu şekilde hedef haline geldi. Tabii bu yaşta yaşlı bir amcamızın bu şekilde vahşice katledilmesini doğrusu bir anlam vermek, onlar katledilenler açısından bir anlam yüklemek çok zor. Zira ben şu anda onların hiçbir eylemini, hiçbir faaliyetini ne insani, ne ahlaki, ne İslami hiçbir değer yargısıyla değerlendiremiyorum. Zira kendi yetiştirmiş oldukları gençler, kendi hegemonyalarına almış oldukları insanları kuralsız, her türlü değer yargısından arındırılmış bir robota dönüştürmüş durumdalar. Haliyle bu tür insanlardan, bu hale dönüştürülmüş bu insanlardan bu tür eylemleri görmek çok da şaşkınlık yaratmıyor. Yani şehit Yasin Börü'yü hangi mantıkla, hangi gerekçeyle katletmişlerse 65 yaşındaki yaşlı amcamızı da aynı gerekçeyle katletmişlerdir. Bu Allah onları kahru perişan eylesin. Fırsat vermesin diyoruz tekrar.
Peki Sayın Saygın, Van'da bu olayların Kobani bahanesiyle yapılan saldırıların Van'a yansıması nasıl oldu? Van'da neler yaşandı? Kısaca bir aktarır mısınız?
Yani bütün bölgede yaşananların benzeri Van'da da yaşandı. Bölgede yaşananlardan çok da farklı değildi. Yani bütün İslami kesimler, bütün cemaatler, bütün İslami öğretilerin yapıldığı yerler hedefteydi. Haliyle başta Hüdapar Parti binaları olmak üzere birçok medreselere, birçok esnafın, mütedeyyin esnafın iş yerlerine saldırılar oldu. Bu anlamda şehadetler oldu. Yani bölgede yaşananlarla Van yaşanması arasında sadece belki katledilen insan sayısı açısından bir fark var. Yoksa darmadağın edilen şehirler, harabeye çevrilmiş ilçeler arasında çok da bir fark yoktur. Sadece Erciş ilçemizde bir çarşı merkezinde 50'ye yakın dükkan yakıldı, tahrip edildi. Bir ilçe komple yok edildi. Bir Moğol mantığıyla bir saldırı furyası çerçevesinde bütün bölgede yapılanların bir benzeri Van'da da yapıldı.
Peki bu olaylar karşısında emniyetin tavrı nasıldı? Genel anlamda emniyet bu olaylara karşı duyarsız kaldı. Van'da nasıl bir izlenim edindiniz?
Yani Van'da da bu insanların, esnafların Medreselerin yakılıp yıkılması olaylarında polis yetersiz kaldı. Belki yetişemedi. Haliyle müdahalede geç kalındı. Sadece belli alanlarda yoğunlaşan polisler oldu. Onun dışında birçok esnaf polisle birebir muhatap olmasına rağmen, o olaylar esnasında polise şikayette bulunmasına rağmen maalesef polisin ilk iki gün için özellikle bir müdahalesi veyahut da etkin bir müdahalesi söz konusu olmamıştır. Eylemcilere, yakıp yıkanlara, silah sıkanlara en etkin müdahale biçimi gaz atmaktan öteye geçmemişti, su sıkmaktan öteye geçmemişti. Haliyle insanlar bu rahatlıkla ve yoğun kalabalıklar çerçevesinde hedef gözettikleri iş yerlerine, partilere, derneklere çok rahat saldırdılar, yaktılar, yıktılar ve gittiler. Polis ondan sonra anca devreye girebildi.
Sayın Saygın, şu anki son durum nedir? Saldırılar devam ediyor mu? Bir çatışma, bir kaos durumu söz konusu mu? Bununla birlikte son olarak yine söylemek istedikleriniz varsa bir iki cümleyle alabiliriz. Buyurun efendim.
Şu anda Van'da olaylar durulmuş gibi gözüküyor. Fakat bireysel anlamda eylemleri devam ediyor. İşte en son dün akşamki şehadet olayı da bunu göstermektedir. Her ne kadar şehirde ufak çaplı birkaç basın açıklaması olsa da olaylar durulmuş. Şu anda polisle aralarında herhangi bir çatışma yok. Onlar tarafından şu anda hani genele yayılan bir saldırı da şu anda söz konusu değil ama bireysel anlamda halen eylemsellik içerisinde hedef gözettikleri şahıs ve kişilere yönelik bu şekilde eylemlerde bulunabiliyorlar. Son olarak söyleyeceğim, tekrardan şehidimizin şehadetini tebrik ediyoruz. Bütün İslami camialara, bütün İslami sivil toplum kuruluşlarına bu saldırının yeni bir ders olmasını niyaz ediyorum. Zira artık görülmeli ki PKK ve PKK'nın uzantısı çetelerin derdi Hüdapar veya herhangi bir STK değil. Bütün İslami kurumlar, bütün İslami değerler hedeftir ve fırsat buldukça da bunu yerine getirmekten geri kalmayacaklardır. Dolayısıyla bizim aklımızı tekrardan başımıza almamız lazım. Ciddi bir şekilde bu olayları değerlendirip ona göre sağlıklı bir şekilde bir karar verip ona göre adım atmak lazım. Basit ortaya sağduyu çağrılarının hiçbir anlam ifade etmediği bir kez daha ortaya çıkmıştır. STK'lar daha olayın olduğu günün sabahı bizim partimize uğradılar. Arabuluculuk yapmak adına BDP'ye uğradılar. Olumlu mesajlarla geldiler.
Fakat biz onlara da ifade ettik. Basit sağduyu çağrılarının bir anlamı yoktur. Etkin bir şekilde bu saldıran tarafla mücadele etmek gerekir diye. Yoksa bu saldırılar devam edecektir. Nitekim olayın akşamı şehadet haberini duyduk. Haliyle bu bizim tüm bölgedeki bütün kanaat önderleri, STK'lar, camialar, cemaatlere bir ders vermesi gerekir. Umarım ki öyle de olmuştur.
Peki Sayın Saygın, çok teşekkür ederim. Bir kez daha ben de şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum ve şehadetini tebrik ediyorum. Sizlere de başsağlığı diliyorum efendim.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli izleyenler, 65 yaşındaydı Muhammed Latif Şener ve kendisi de sırf İslami kimliğinden ötürü şehit edildi. Bu olay da bir kez daha bize göstermiş oldu ki Hür Dava Partisi Van İl Başkanı Sayın Rasim Saygın da bu konuya dikkat çekmişti. Aslında bu saldırılar sadece belli bir siyasi partiye ya da belli bir sivil toplum kuruluşuna yönelik değil, aslında topyekün İslam'a karşı, İslam'ın şiarlarına karşı, topyekün Müslümanlara karşı başlatılmış bir savaş. Dolayısıyla Müslümanların da bunu bu şekilde görmesi gerekiyor. Diğer taraftan sağduyu çağrıları var. Ancak sağduyu çağrıları aslında saldıran tarafa değil, sadece saldırıya maruz kalan tarafa siz sesinizi çıkartmayın, saldırılara göz yumun şeklinde algılanıyor. Zira saldırılar da devam ediyor. Ve sıradaki haberimizle devam edelim. PKK, HDP'liler tarafından İslami değerlere ve şahsiyetlere yönelik yapılan saldırıları Türkiye'nin birçok ilinde protesto edildi. Gösterilerde yapılan saldırılar telin edilip polisin olayları izleyen tutumu ise kınandı.
İzmir'de İslami STK'lar, PKK ve HDP'liler tarafından İslami değerlere ve şahsiyetlere yapılan saldırıları protesto etti. Konak Meydanı'nda cuma namazı sonrası bir araya gelen İslami STK'lar, olaylarda vahşice katledilen mütedeyyin Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kıldı. Kahrolsun PKK, PKK lanetullah, İslami hareket engellenemez, şehitlerin yolunu sürdüreceğiz şeklinde sloganların atıldığı basın açıklamasında sık sık tekbirler getirildi. Grup adına basın açıklamasını okuyan Hacı Şani, saldırıların bölgede yaşayan tüm mütedeyyin ve dindar insanlara yönelik yapıldığını söyledi.
Sonucunda 11 kişi şehit edilmiştir. Ayrıca bölgece yakılan Kur'an, tahrip edilen camiler ve saldırıya uğrayan İslami sivil kurumları hedefin direkt İslam ve mütedeyyin insanlar olduğunu ispatlamaktadır. Bunun başka bir izahı da yoktur. Hele Kobani ile hiçbir alakası yoktur ve hiçbir alakasının olmadığı yapılan eylemlerden anlaşılmaktadır.
Yaşanan olaylarda devlet ve hükümet yetkililerinin zaafının büyük olduğunu dile getiren Şani,